Kedi Ponçik ile Kırmızı İplik.
Evet.
Şurayı hep görünce de oğlumun adını yazıyorum, o geldi aklıma. Ponçik ile tanışalım. Hadi Ponçik'le tanışalım. Ponçik miskinlik etmeyi çok sever. Ama bazen uyurken birden gözünü açıverdiği de olur. Örneğin yakınlarda kırmızı bir iplik hareket ediyorsa, gördün mü Ponçik, otların, çiçeklerin arasında dolaşıyor kırmızı bir iplik.
İplik hızla yaşlı bir ağaca doğru giderken Ponçik de peşine düştü. Yoksa rüya mı görüyordu?
Hayır, rüya görmüyordu. İplik gerçekti. O ipliği yakalamalıydı. İplik ağacın gövdesine tırmandı, bir dalı açtı ve ah, Ponçik ipi az kalsın yakalayacaktı.
Bakın köpük, Eyfel ve Lokum geliyor. Ponçik, bizimle oynasan ne güzel olur. Ama kediciğin çok acelesi vardı. Sıkılmıyordu ki canı. İpin peşinde bir oraya bir buraya koştu. Yakalamak ne kadar da zordu.
Kırmızı ip eve girdi bir boşluktan. Ponçik de hemen peşinden. Kuyruğu sarktı dışarıdan. Köstebek birden meraklandı.
Ponçik kimin peşinde acaba?
İşte iplik göründü. Ponçik zar zor geçti boşluktan. Seni gidi iplik, şimdi kaçamazsın elimden.
Saat 12'yi gösterdiğinde Ponçik'in mama saati geldi. İplik mamayı gören Ponçik'in aklından çıkıverdi. Ponçik tam karnını doyururken kırmızı ip yine görünüverdi.
Karnı doyan Ponçik hemen ipliğin peşine düştü.
Kovalamaca bu kez evde devam etti. Hem de son hızla.
Masada bugün ne çok şey vardı. Sanki bir sanatçı iş başındaydı. Bu kırmızı iplik ne yapıyor böyle diye sordu kedicik merakla. Ay, bardaklar birden devrildi. Ponçik'in patisi ıslandı.
Burası ne hale gelmiş? Bir dakika. Nereye kayboldun Ponçik?
Ponçik'in yavaş yavaş keyfi kaçmaya başladı. Kırmızı ip ise kaçmaya devam etti. Ponçik ipi takip etti. Bekle bakalım, yakalayacağım seni şimdi.
Ama gördüğünüz gibi kırmızı ip Ponçik'i paket yaptı. Bu hiç hoş değil, dedi Ponçik. Sonra da miyavladı. Miyav!
Bir, iki, üç. Bir sağa, bir sola. Kurtuldu Ponçik bir dakikada. İplik yine hareketlendi. Küçük kedicik hızlıca peşinden gitti. Doğrusu Ponçik ipliğin nasıl bu kadar hızlı hareket ettiğini çözemiyordu. Acaba ipliği biri mi çekiyordu? Derken ipi tutan Lili'yi gördü.
<gasps> Lili mutlulukla kendisini kucaklayıp sevdi. İpliği yakaladım Ponçik. Başaracağını biliyordum.
Öykünün en güzel kısmı Ponçik tek başına uyumadı. Bu kez kırmızı bir yumağa sımsıkı sarılıp mışıl mışıl rüyalara daldı.